Nerede var oturma? Ha şuraya oturalım.
Görüyorsun. Ya vallahi böyle var ya yemin ederim. Vallahi ben böyle bir yer görmedim. Ben böyle bir sahil görmedim. Kuma bak ya teyze ya. Ha?
Göremezsin böyle. Ha bu şimdi şu
Saat 3 kilometre var herhalde.
Ne üç ola? 7 kilometre.
He? 6-7 kilometre plaj.
Evet bu e, konuşmayı yapan e, Ahmet Çiğdem. Kendisi
Ve artı şey kum.
Burası burası Mersin Taşucu Kum Mahallesi arkadaşlar.
Belediyesi memur. Evet.
Ya yani kum bak yani küçücük bir taş bulamazsınız.
Taş hiç yok yerde. Komple kum var.
Plajın güzelliğine bak. Şöyle bir gösterin arkadaşlar.
Evet. Bu gemi ne gemisiydi?
O
Evet.
Turgut Reis petrol arama gemisi.
O öbür nereydi? Öbür bir daha var kırmızı.
Hayır orası liman.
Yok bir gemi daha var ya kırmızı.
O liman o, it's normal.
şuraya bak ya.
Ha, o doğalgaz var ya abi o ne arıyordu?
Ha, tamam.
Ha doğalgaz arayan.
Petrol arıyor. Evet.
Üç tane mi bu gemide?
Burada bir tane.
Böyle bir de Karadeniz'de gidiyor.
Karadeniz'de iki tane.
Şuraya bak ya.
Şöyle görüyorum ben bak şöyle bir bak.
Ahmet. Ya
Teyze bir de şöyle mesela bir bak bana doğru.
Ahmet.
Ha.
Buraya yazın kalkayı.
Teyze bir de bu tarafa çevir. Bir de şöyle mesela bir bak.
Dalgayı.
Bir de şöyle mesela bak.
Dalgayı çekiyor. Ha?
Ya şimdi dalga var. Yazın dalga var. Ya bu dalga mı ya? Alanya'ya giden hava da şuraya. Şeye, Kuşadası'na kadınlara, Davutlara da adam diyorlar. Bunun ayağına girdi bak. Evet.
Arada beni de kaç kere de.
Arada bir arkadaş da katıyorum.
Nereye kadar?
Yalnız şu göbeğin karnını gıcık çek.
Yakışıklıyım.
Şu karnını çek. İçine çek içine.
Ya fazla kıvırarım valla.
Allah Allah. Göbekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar Ankara göbeği. Vallahi. İnan aslan.
Zaten biterse abi Allah izin verirse.
Bak.
Ya bu. Oranın
Bak biz Maydazem Maydazem aşçı diye biz hepimiz beraber geleceğiz.
Buraya değil la ben Kıbrıs'a gideceğim. İki gün burada kalacağım ondan sonra Kıbrıs.
E bir bize mi?
He.
E arabalar buraya bırakalım gidelim. Ben de gelirim.
Bir- Biraz alacaksın geçeceğim Kıbrıs'a. İki gün yolda kalacağım bir gün oldu.
Bir de ben de gelirim.
İki gün kalacağım. Paran yok.
Ya vallahi mükemmel ya. Yani hakikaten Allah nasip eder. Allah yani bahara çıkmayı nasip ederse yaza çıkmayı. İnşallah çoluğuyla, çocukla, torunlarla buraya kesinlikle gelmek isterim ve de gelirim de yani.
Allah kısmet eder, nasip ederse, hastalık, ölüm, kalım olmaz ise. Hakikaten çok beğendim ya. Yani rahat burada diyorlar. 50 metre, 60 metre, 100 metre ileriye kadar gidiyormuşsunuz arkadaşlar. Yani su göbeğinizi geçmiyormuş. Teyze otel fiyatları nasıl burada?
Geceli bayağı güzel ucuz pansiyonlar var.
Ucuz pansiyonlar. Evet.
Lüks, lüks oteller de var.
Evet.
Ya parana göre yerler var. Kiralık evler var.
Yani günlük buraya geldiğim zaman 100 liraya, 150 liraya pansiyon tutabilir miyiz günlüğü?
Günübirlik. Çok rahat tutar.
Rahat bir şekilde. Yani bugün iki, iki aile gelse yani 200 lira, 250 liraya güzel bir pansiyon şeyi bir ev tutabilirler herhalde. Vallahi güzel ha.
Ama yoğun zamanında gelmeyeceğim.
Ya
Biraz tenhalayınca geleceğim.
mesela Ağustos'ta.
Yer bulamadım. Buraya gelip de yer bulamaz. Parklarda yatanlar çok olur.
ya ben zaten ben otelde kalmam. Ben pansiyonda kalmam. Bedava verseler de kalmam.
İşte yer yer bulamıyorlar.
He ben ben şu köşeye çadırımı kuracağım.
Parklarda yatıyorlar.
Orada masamı sandalyemi kuracağım. Orada denize gireceğim, çıkacağım, yemeyeceğim, çay
Buradan, buradan da marketlerden alışveriş yapıyor.
Alışverişimi zaten ben gelirken ha, ve de buradan zaten bunlardan almam da BİM, A101'den her zaman alıp geliyorum. Arabama biner, et türünü almıyorum kokmasın diye.
Bir şey diyeyim mi? Onu da ben abime dedim ya. Şeyden, Ankara'dan şeyden alacağım. Migros alışverişler var ya şeyden.
Buralar ha.
Migros'lar. Bin liralık al en az 300 lira kar olur.
Vallahi şu güzelliğe bak ya. Görüyorsunuz arkadaşlar, herkesin elinde bir kamerası. Herkes kamera var.
Hülya'yı getirdim buraya. Getirdim Hülya'yla. Saliha'yı da beğenmediler. Sırf buraya gelmemek için.
Evet. Çok güzel buraya ya. Paylaşacağım sen yapamıyorum.
Kendi bildikleri şey.
Ee. Ya Allah. Şuraya bak teyze oğlu lan. Şuraya bak la.
Bir de oraya bakarsan telefon suya düşecek.
Şuraya bak la.
Ha.
Eh. Şu güzelliğe bak ya Rabbi. <laughs> Maskeni gelme yanıma. Maskeni takmadan gelme.
He.
Çek yukarıya. Ha şimdi gel.
O zaman beni kimse tanımıyor ki.
Maskesiz olur mu?
Köprüye bak ya.
Ha.
Denizin köprüğüne bak.
Köpürüm.
He.
Ha çıkardım maskemi geri yaklaşma. En az 4 metre aramızda mesafe olsun. Ha.
Ayağın ayağın.
Oo, ayağıma su doldu.
Dört metre ayağına su girdi arkadaş.
Ayakkabıdan daha beklersin. Durdu ya.
Vallahi tuzu gitti gitti tuzu.
Hemen onu yağlayacağım.
Ev varınca bir yıkayayım. Deniz arkadaşlar görüyorsunuz kumu. Kumu görüyorsunuz.
Gel gezebildiğin kadar.